Bugün Seda'yla can dostlarımızı, sokak hayvanlarımızı ve onlarla ilgili belediyemizin ve ilçemizde yapmış olduğumuz faaliyetleri konuşalım istedik.
Seda dediniz, sana bir arsa verelim. E dediniz etrafını da tel örgüyle çevirelim.
Evet.
E sana hekim de verelim derken ben bir anda işe başlamış oldum.
<laughs> Başından geçmiş böyle bir enteresan olay var mı?
Minnak ve Zeytin benim sahiplendiğim evimdeki kedilerdi. Ben Minnak'ı bulduğumda Minnak'ın iki gözü de görmüyordu.
Evet.
3 yaşında kaybettim. Zeytin'i bulduğumda böyle bir fabrikanın muhasebesinde çalışıyorum. Çocuklar geldi, abla dediler bir bak bize. Onlar da tabii orada ben kedi köpek beslediğim için biliyorlar. Böyle 5 kiloluk yağ bidonlarına zeytini koymuşlar. O ona fırlatıyor, o ona fırlatıyor. Hala ben zeytine çok üzülürüm.
Merhabalar sevgili izleyenlerim, yine yeniden yeni bir konukla merhaba diyoruz. Sevgili Seda, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Seda Bayraktepe'de ikamet etmekte, evli ve iki çocuk annesi. Aynı zamanda Seda bizim mesai arkadaşımız. Sevgili Seda, nasıl gidiyor, iyi misin?
İyiyim, sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bugün Seda'yla can dostlarımızı, sokak hayvanlarımızı ve onlarla ilgili belediyemizin ve ilçemizde yapmış olduğumuz faaliyetleri bir sohbet havasıyla konuşalım istedik ve bugünkü Seda'yı davet ettik. Seda, nasıldı ilk başladığında, nasıl gidiyordu? Yani Yahşihan Belediyesi'nden umduğunu bulabildin mi? Oradan başlayıp daha sonra sorularım da olacak.
Genel olarak düşünürsem buldum. Tabii ki eksiklerimiz hala var.
Evet.
Başkanım ben zaten 10 yıldır besleme yapan bir insandım.
Evet.
Ben buradan size arsa istemek için gelmiştim.
Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Arsa istemek için geldim. Siz bana dediniz ki köpekler içindi bu arsa.
Evet tabii, barınak yapalım diye.
Evet Seda dediniz, sana bir arsa verelim. E dediniz etrafını da tel örgüyle çevirelim.
Evet.
E sana hekim de verelim derken ben bir anda işe başlamış oldum.
<laughs>
İlk başladığımızda bizim bir köh ekibimiz vardı.
Evet. Köy ismi nereden çıktı Seda?
Köpek, Garaj Amiri Ahmet Türkyılmaz koymuş köpek özel harekat.
Aa, bu da enteresan bir şey.
Köh ekibimiz vardı ama bizim bir barınağımız yoktu.
Evet. Yoktu.
Veteriner hekimimiz yoktu.
Evet.
Sonra hani bu şekilde veteriner hekimsiz zaten biz sadece besleme yaptık.
Evet.
Hastanelerin, askeriyelerin, yurtların artan yemeklerini topladık. Bu daha önce benim zaten besliyor olduğum bölgeler vardı.
Evet.
Hani Yahşihan'ın içi dışı demedik.
Evet.
Bütün bölgelere ekmek götürdük, yemek götürdük, hayvanları doyurmaya başladık. Sonra zaman geçtikçe böyle en önemlisi kısırlaştırmaydı.
Evet.
Size geldik. Hani dedim bir kova var elimizde ama altı delik.
<laughs> Evet.
Biz suyu dolduruyoruz ama dolmuyor.
Deli gidiyor.
Çünkü biz ne kadar doyurursak doyuralım o hayvanların sayısı arttıkça belediye de olsak yetersiz duruma düşüyoruz.
Evet. O şekilde
Sonra bizi kırmadınız. Küçük de olsa bir barınağımız oldu.
oldu.
Hekimimiz geldi.
Evet.
Çok şükür tedavi yapıyoruz. Kısırlaştırma, aşılama hepsini yapmaya başladık.
Evet. Peki Seda, hatırlıyor musun? İlk ben sizde evinize ziyarete geldiğimde sevgili Ufuk da buradan selam söylüyorum, eşine de Ufuk'a da.
Evet.
Dedim ki ben de seviyorum sokak hayvanlarını, bir gün beraber gidelim diye. Hatta mezbahane tarafındaydı sanırım.
Evet.
Bir de ırmağa beraber geçmiştik. O gün duyguların neydi? Yani ilk tanıştığımızda orada bu belediye başkanı, yani lütfen samimi cevap ver. Gerçek duygularını görmek istiyorum. İlk gün, ilk beslemeye gittik. Çünkü ben besliyorum. Elimde hani benim arabamın arkasında da mamalar var. Elimden geldiği kadar onlar gerçekten çok seviyorum. Ama ilk duygularını çok merak ediyorum, öğrenmek istiyorum.
Ya şimdi siz geldiniz.
Evet.
Hatta geldiğiniz gün de dediniz, benim bir barınak projem de var dediniz.
Evet.
Benimle besleme yapmak istediniz.
Evet.
Beslemeye de geldiniz sonrasında ama hani benim kafamdaki şuydu.
Evet.
Çünkü hani daha önce ben bunu birkaç belediye başkanıyla daha yaşadım.
Aktivistin.
Evet, birkaç belediye başkanı da beslemeye dahil olalım, şunu yapalım, bunu yapalım ama bunlar hep seçime kadar sürdü.
Evet. Evet.
Seçimden sonra başkanların hayvan sevgisi bitti.
<laughs> Öyle bir şey bekliyordu.
Hani ben tanımıyordum o zaman, evet.
Evet.
Böyle bir şey <laughs> bekliyordum ama çok şükür olmadı.
Evet. Yani şimdi şöyle Seda, hani ben de bir belediye başkanı olarak hani ben seni bir gün aldatırım. Hani derim ki evet Seda, sokak hayvanlarını besliyoruz ama ben geldim işte fotoğraf verdim, video çektim. Ama gerçekten onların ağzı yok, dili yok. Yani onlar bize, biz onlara muhtacız. O yüzden hani dediğim gibi buradan tüm gönül dostlarımda da söylüyorum. Lütfen bir kap yemek, bir kap su göstermelik yapmayın. Yapıyorsak ya yapalım ya da yapmıyorsak yapıyormuş gibi davranmayalım diye.
Aynen öyle. En azından biz kim yapıyor, kim yapmıyor bilelim. Hayvanseverler olarak ona göre davranalım.
Evet.
Çünkü hani başta biz hepsine inanıyoruz. Ama sizin geldiğinizde artık hiçbirine inanmamaya başlamıştık.
<laughs> Hatta birkaç belediye başkanıyla da kavgan oldu herhalde, değil mi?
Oldu, evet. Hani bu sokaklardaki köpekleri topluyorlar, barınakları yok, nereye götürüyorlar?
Yani, evet.
Hani kötü şekilde toplama yapanlar vardı. Dağ başına attıklarını ispat ettiklerim vardı.
Evet.
Kötü olduklarım oldu.
<laughs>
Sonra bir baktım ben belediyedeyim.
Peki o zaman aktivist Seda'yla sokak hayvanlarında çalışan Seda arasındaki farkı ölçsek nasıl ölçersin? Mesela o gün belediye başkanına işte ben şu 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 şartlarda kızdım ama böyleymiş dediğin konular var mı Seda?
<laughs> Tabii ki var, tabii ki var. Ben özellikle küpeli hayvanların sokakta kalmasından yanaydım.
Evet.
Mesela ben belediyeye girdikten sonra biz bir ihbar aldık.
Evet.
Sokak köpekleri saldırıyor.
Evet.
Mahallenin ismini söylemeyeceğim. Gittik köpekleri aldık, küpeledik, aşıladık.
Evet. Evet.
Hani ben böyle içlerine girip oyun oynayabiliyordum. Saldırgan falan değiller.
Evet.
Aynı bölgeye tekrar saldım köpekleri. Hemen tekrar ihbar geldi. Dediler ki buradaki köpekleri alın.
Hmm.
Dedim ki küpeli, aşılı almıyorum. Hani saldırgan değiller.
Evet.
Sonradan şöyle bir ihbar aldım. Buradaki ölü köpekleri alın.
Ha.
Hani bazen her şey de belediyenin elinde değilmiş. Ben ondan sonra o mahalleden küpeli köpekleri de aldım.
Evet. Aldı yani şey tamam. Anladım, şimdi anladım. Hani bu olaydan benim de haberim yoktu. Ben de daha dikkat edeyim bu konuda. Peki Seda, sen evlisin, iki çocuğun var. Hani Allah kimsenin başına vermesin. Çok merak ediyorum. Hani bunu da defalarca hep sana sormak istemişimdir. Bugüne kısmetmiş. Allah korusun. Hani bir kedimizi veya bir köpeğimize trafik kazası oldu. Yaralandı. Ve aynı anda evinde işte çocuğun da rahatsızlandı, ateşlendi. Ya çıkmak zorundasın hem görev icabı hem içinden gelen sevgiden dolayı. Nasıl bir karar verirsin Seda?
Yani şimdi çocuklarımı çok seviyorum. Onlar çok çok ayrı. Ama hani bir önce şöyle düşünürüm. Ben çocuğumu bıraktığımda onun yanında babası var.
Evet.
Babası olmasın anneannesi olur, babaannesi olur.
Evet.
Benim çocuğumun başında illaki biri olur, ona bakacak biri.
Olur.
Ama ben gitmesem kedi orada ölür.
Hmm.
Yani bir tarafta hani onun yanında kalmak var, bir tarafta diğerinin hayatını kurtarmak var. Tabii ki çocuğumu çok seviyorum ama o kediye yine giderim.
Evet. Tabii gitmek lazım diyorsun. Yani buradan da tüm izleyenlere şunu söylüyoruz. Lütfen sokakta özellikle trafik kazası geçiren hayvanlarımızı sokağa terk etmeyelim. Onların trafik sigortasıyla muayeneleri yapılıyor değil mi Seda?
Evet.
Trafik sigortası onları karşılıyor ya bir veterinerle ya da yine Yahşihan Belediyesi WhatsApp ihbar hattını arkadaşlar altyazıyla geçerler. Oradan bildirirlerse biz de elimizden geldiği kadar onların tedavilerini yapmaya gayret sarf ediyoruz. Evet Seda, bir soru daha sorayım sana.
<laughs> Buyurun başkanım.
Hep bugün ben soru soruyorum, sen cevaplıyorsun. Erkek egemen bir yerde çalışıyorsun.
Evet.
Tek hanımefendisin. Zorluğu var mı kardeşim?
Zorluğunu hiç yaşamadım.
Evet.
Çünkü hani benim ekip arkadaşlarım gerçekten iyi insanlar. Biz artık onlarla kardeş gibi, aile gibi olduk.
Evet.
Ben hiç zorluğunu yaşamadım, faydasını gördüğüm yerler oldu.
Yani diyorsun ki ben girdiğim zaman ben oranın şeyi işte aktivisti benim, oranın hakimiyeti benim de, erkek kadın fark etmez. Biz sokak hayvanlarını ve can dostlarımızı hem besliyoruz hem bakımlarını sağlıyoruz diyorsun.
Evet başkanım.
O şekilde. Peki Seda, başından geçmiş böyle bir enteresan olay, yani başkanım işte şöyle bir olay yaşadık belediye esnasında, şöyle bir yol çizelim dediğin bir olay var mı?
Var tabii ki başkanım.
Evet.
Mesela biz devamlı yine paylaştığınız ihbar hattımızı.
Evet.
İnsanlar, evet siz çok iyi bir başkansınız. Hani her şeye koşmaya çalışıyorsunuz ama bazen çok yoruyorlar.
<laughs> Evet.
Mesela ben şöyle bir ihbar aldığımı biliyorum.
Evet.
Köpek ölüsü kokusu var. Köpeği bulun tarzında.
Hmm.
Hani mesela onun dışında bir barınağız biz.
Evet.
Bizim barınağımızda henüz röntgenimiz yok.
Evet, röntgenimiz yok.
Bu yüzden ortopedi tedavisine hekimin de yapabileceği bir şey yok.
Evet.
Hani evet biz tedavileri elimizden geldiği kadar yapıyoruz ama bizim elimizden gelmeyen durumlarda da gönüllüler de bizi anlasınlar.
Evet. Evet. Buradan Seda Hanım'ın 120 bin takipçin var Seda Hanım.
15.000.
15 bin var, çok fazla. <laughs>
Keşke öyle olsa. <laughs>
Siyasetçiler abartır ya. Çok abarttım. 12 bin takipçi bir sayfası var.
15 başkanım.
15, çok 15 bin.
15. <laughs>
<laughs> 15 bin takipçisi var. Seda mesai dışında diğer ilçelere de biliyorum, gittiğini biliyorum. Diğer illere de destek olduğunu biliyorum. Seda'nın takipçilerine de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ben de Seda'nın takipçisiyim ve Seda'ya elimden geldiği kadarıyla belediye başkanlığı kimliğim dışında Osman Türkyılmaz olarak da destek veriyorum. Lütfen Seda Hanım'dan desteklerinizi esirgemeyin. Doğru bir adres, doğru bir arkadaş. İyi ki bizle, iyi ki bizim yol arkadaşımız. Peki Seda, ben sana bir soru daha sorayım.
Buyurun başkanım.
Biliyorsun biz belediye olarak ayın elemanı başlattık. İlk başlattığımız hafta hani ayın elemanı seçilmek nasıldı? Bekliyor muydun böyle bir şey? Peki bekliyorsan ne sebep olmuş olabilir seni bu ayın elemanı seçmemize? Onunla ilgili de düşüncelerini alayım.
Bekliyordum başkanım. Çünkü hani ben bu işi çünkü zaten seviyorum ve hakkıyla yaptığımı düşünüyorum.
Evet. Evet.
Siz de bunun farkındasınız.
Evet.
Hani bizim barınağımıza gelen hiçbir gönüllü kötü ayrılmadı.
Evet.
Bütün gelenler teşekkür ederek gidiyor.
Evet.
Hani hal böyle olunca diyorum demek ki ben bu işte başarılıyım.
Başarılısın.
Zaten o ayın elemanı seçildiğimde kötü bir dönemdeydim. Trafik kazası yapmıştım, evdeydim.
Ya geçmiş ol.
Ben duyunca çok çok mutlu oldum.
Evet. Evet.
Tekrar çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Fiko'yla ne yaptınız o ayın elemanı konusunu? Fiko ne yaptı sana?
Fiko ne yaptı bana?
Evet.
Fiko beni aradı.
Evet.
Yok, ben Fiko'yu aradım. Gene bir hayvan meselesi vardı.
Evet. Evet.
Dedi ki ayın elemanı benmişim.
Evet.
Beni silmişler, seni yazmışlar.
<laughs> Evet.
Ben alındım öyle olunca.
Bayanla çalışmak zor değil mi? Bir hanımefendiyle çalışmak.
Ya aslında o kadar alıngan değilim ama o konuda gerçekten alındım.
Ama evet.
İşin aslı da öyle değilmiş.
Şakaydı. Biz bir şaka yaptık. Fiko da gerçekten bu çok çalışkan bir çocuk. Hani ekibiniz çok çalışkan. 9 çok çalışkan.
Ekibimiz çok güzel.
Ben yani gıptayla bakıyorum. Gerçekten Yahşihan Belediyesi bu konuda da diğer konularda olduğu gibi emin ellerde. Yani sen, Fiko, işte orada diğer çocuklar, veterinerimiz, çevre müdürümüz, hepiniz ayrı ayrı değerlisiniz. Ben o gün Fiko'ya şaka yaptım. Dedim ki ya aslında dedim ben dedim aynı elemanı seni seçecektim ama seni sildiler Seda yaz deyince o da gerçekten zannetmiş. Ondan sonra böyle
Aslında o da bana şaka yapmış. Bir tek gerçek zanneden benmişim.
evet.
O biraz büyüdü. <laughs>
<laughs> O şekilde gitti diyorsun. Peki Seda, bu biliyorsun bizde her şey yaptığımız barınakta hepsi geri dönüşümle yapıyorsun. Sen de farkındasın. Yapmış olduğumuz projeler vardı. İşte bir çivi sen çak. İşte geçen hafta buradan gönüllülere çok teşekkür ediyorum tekrardan. Seda Hanım'a destek verdikleri için o üst tarafı kapattınız ya. Bu projelerle ilgili düşüncen nedir?
Evet.
İşte bir keser, bir çivi, tahta, işte bizden sonra diğer kamu kurum ve kuruluşlarının yapmış olduğu projeler. Aslında sen ve ekibin Kırıkkale'de bir farkındalık yarattınız mı? Bunu görebiliyor musunuz?
Ben kesinlikle farkındalık yarattığımızı düşünüyorum.
Evet.
Öncelikle başkanım, projeler çok güzel. Hani böyle başka bir belediye gönüllüye kulübe yaptırıyor diyebilir bize ama bundan gönüllüler o kadar memnun ki.
Evet. Evet.
Hani zaten gönüllü devamlı hayvan için bir şeyler yapmaya çalışan insanlar.
Evet. Evet.
Bir nevi biz onlara malzeme sunuyoruz, onlar bize işçilik yapıyorlar.
İşçilik yapıyorlar.
Sizinle bir araya geliyorlar, bütün gönüllüler bir araya geliyoruz, bir ortam oluşuyor. Bundan gönüllüler de çok memnunlar. Farkındalık dediniz, ben bu işe ilk başladığımda henüz bizim bir barınağımız bile yoktu.
Evet. Evet.
Küçücük bir alan, böyle bir tel örgü yaptık. İçinde 5-10 tane yavru köpek var. Hiç unutmuyorum, 2 kişi geldi.
Evet.
Başkan bize mi bakacak, bunlara mı bakacak? Böyle söylene söylene gittiler. Şimdi aynı insanlar yaralı köpek bulduklarında bana getiriyorlar.
<laughs> Değil mi? Evet.
Evet, yani Yahşihan'da ben başta hiç hayvan sevgisi olduğunu düşünmüyordum.
Evet.
Bugün hepsi bir seferber.
Peki Seda, hani biz göreve geldiğimizde bu hayvanlar neredeydi? Şimdi biliyorum ben 100 taneye yakın, 150 tane yakın hayvan besliyorsunuz. Ben görüyorum ki işte 7-8 tane kedimiz var. 100'e yakın, 150'ye yakın köpeğimiz var, yavrumuz var.
Köpeğimiz var.
Peki bu hayvanlar neredeydi? Bu köpek sirkülasyonu nereden geliyor? Bunları tespit edebildiniz mi?
Yani ben tahminimi söyleyeyim çünkü genelde bütün belediyeler böyle yapıyorlar.
Evet. Evet.
Köpekler toplanıyor. Hele hele bir barınak yoksa topladığı köpeği bir belediye ne yapacak?
Evet.
İnsanlar istemiyor, tekrar sokağa salmıyor.
Evet.
Dağ başlarına, yani bence bugüne kadar o hayvanlar dağ başlarına gittiler.
Ya da. Peki şey mi? Şimdi bizdeki barınaktan dolayı diğer belediyeler getiriyor mu anlamında ben bunu?
Ay, tabii ki biz Yahşihan'da zaten ne kadar kısırlaştırma yaparsak yapalım köpek nüfusunun önüne geçemiyoruz.
Evet.
Toplamayı yapıyoruz. Çok şükür diyorum bu tur da bitti. Hepsi kısırlaştı.
Evet.
Daha biz sokağa salımı yapmadan ihbarlar geliyor. 20 tane köpek var, 10 tane köpek var.
Evet.
Hani hiçbir türlü önüne geçemiyoruz.
O zaman şöyle diyelim, buradan köy muhtarlarımıza, diğer belediyelerimize şunu söyleyelim. Lütfen getirdiğiniz köpekleri, sokak hayvanlarını sokağa bırakmaktan ziyade getirip bize teslim ederseniz biz kısırlaştırırız, uygun yerlere, uygun göreceğiniz yerlere de bırakabiliriz. Lütfen Yahşihan'ın sokaklarını, mahallelerine bizden habersiz salım yapmayın desek doğru mu? Cümleyi doğru kullanabildim mi?
Tabii ki doğru. Şimdi bu hayvanlar için de çok önemli.
Evet.
Sizin zaten Yahşihan'a bıraktığınızı ben her türlü toplayacağım kısırlaştırma için.
Evet.
Geldiği gün bir anestezi alıyor bu hayvan muhtemelen diğer ilçede veya köyde.
Evet. Evet.
Geliyor, biz ne zaman anestezi aldığını bilmiyoruz. Üstüne bir de biz anestezi yapıyoruz hayvanı yakalayabilmek için.
Yani. Evet.
Yazık, günah. Direkt bize bari teslim etsinler.
Bize sınır.
Hayvanlar boştan yere fazla ilaç almasınlar.
Evet.
Bir de bir ricam daha var. Bunu çok yaşadık barınakta.
Evet, buyurun sen söyle. Şu kameraya lütfen.
Çok defa yaşadık. İnsanlar çuvallarla, kutularla barınağımızın önüne yavru köpekler atıyorlar. Ki bu köpekler annesiz yaşayamayacakları kadar küçükler. Benim ricam yavruları atana kadar lütfen bize anneyi getirin, kısırlaştıralım.
Teşekkür ederim Seda. Peki Seda, artık hani 2-3 soru daha sorayım. Ondan sonra ben cümleleri tekrar sana bakayım. Kediköy'ü, hayvan mezarlığı, bunlar da bir farkındalık. Onlarla ilgili hayvan severlerimiz, dostlarımızın düşüncelerini.
Hayvan mezarlığın için ayrıca çok teşekkür ederiz.
Evet.
Gönüllüler bundan çok memnun.
Evet.
Ben bile klinikten çıkan böyle hani kedilerimi, köpeklerimi kıyamıyorum.
Evet. Evet.
Önceden hani başka türlü gömüyorduk ediyorduk ama artık bir mezarlık var. Bir mezarlığa defnetmeye çalışıyorum.
Mezarlık. Evet.
Kedi köyü projesi zaten mükemmel.
Türkiye'de duydun mu? Ben hiç duymadım herhalde. Var mı öyle bir kedi köyü?
Var başkanım Samsun'da, Mersin'de ama bizim kedilerimizin hepsi engelli.
Öyle mi? Ha. Ha, o şekilde alacaksınız.
Evet, hepsi engelli olacak. Zaten şu an barınakta kedi köyünün açılışını bekleyen benim 7 tane engelli kedim var.
Evet. Muhtemelen bu yayınlandığında senin o barınağın açılmış olacak Seda. <laughs> Peki Seda, ırmak desem sana ne şey yapar?
Irmak. Irmak benim köpeğim.
Evet.
Ben Irmak'ı bulduğumda Irmak'ın ayakları hiç tutmuyordu.
Evet.
Çok uğraştım onun tedavisi için.
Evet.
Ankara'ya Ömer Beşaltı hocamıza, Ateş Barut hocamıza, yani Türkiye'deki en iyi hocalara götürdüm. Ufacık da olsa bir yürüme şansı var mı diye. Bir sürü kliniğe röntgenlerini yolladım, MR'ını yolladım. Hepsinin bana dediği tek şey ötenazi. Çünkü dediler hani yaşam kalitesi de çok düşecek.
Hmm.
Köpeğin de mutlu olacağını düşünmüyoruz.
Evet.
Sonra ben ötenaziye karar verdim. Sabahında Irmak'a ötenazi yaptıracaktım.
Sabah da ötenazi yaptıracağım ama geceden de gittim altını değiştiriyorum. Çünkü Irmak sağına soluna bile dönemiyordu.
Ben
Sonra baktım ben onun altını değiştiriyorum. Irmak böyle benim yüzümü yalıyor. Dedim yok yaptırmayacağım. Çok şükür iyi ki yaptırmamışım. Irmak bana geleli 4 ay oldu.
evet.
Bugün bir yürüteci var ve şu an yürüteci olmadan bile ön ayaklarıyla o kadar hızlı gelip gidiyor ki yanımıza.
Evet. Hızlı görüşelim. Ben de geldiğimde görüyorum Irmak'ı. Yani iyi ki diyorum ya mesai arkadaşımsın. Çok duygulanıyorum onu görünce. Diyorum ki bazen bana kızıyorlar. Her insan nasıl bir engelli adayıysa işte her hayvan da bir engelli adayı. Buradan engelli vatandaşlarımıza da hani vereceğimiz değerler kat kat kaliteli olmalı. Yani engelli hayvanlara da öyle şey olmaz. İki isim daha soracağım sana. Hani ondan sonra da ağır ağır. Minnak ve Zeytin desem ne dersin?
Minnak ve Zeytin benim sahiplendiğim evimdeki kedilerdi. Ben Minnak'ı bulduğumda Minnak'ın iki gözü de görmüyordu.
Evet.
3 yaşında kaybettim. Zeytin'i bulduğumda böyle bir fabrikanın muhasebesinde çalışıyorum. Çocuklar geldi, abla dediler bir bak bize. Onlar da tabii orada ben kedi köpek beslediğim için biliyorlar. Böyle 5 kiloluk yağ bidonlarına zeytini koymuşlar. O ona fırlatıyor, o ona fırlatıyor.
Hmm.
Hala ben zeytine çok üzülürüm. Ben tabii zeytini aldım ama zeytin benim elimde ölü gibi. Aldım zeytini eve getirdim. Hatta eşim istemedi. Zeytin o kadar çirkin bir kediydi ki. Böyle kara kedi, bir deri bir kemik.
Evet.
Çok şükür tedavisine baktık. Zeytin büyüdü. 3 yaşındayken ben Zeytin'i kaybettim. En sonunda böyle kucağımda oturur vaziyette kaybettim.
Hmm.
Klinik yolunda kaybettim.
Evet.
Hala üzülürüm. Çok şükür 3 yılda olsa Zeytin de güzel bir hayat yaşadı.
Evet, yaşadı. Kısa bir şey de olsa. Seda, beni de duygulandırdın. Seda, peki programı kapatmadan önce bu mecliste bekleyen hayvan yasalarıyla alakalı yani birkaç cümle söylersen ya da benim iletmem istediğin sayın vekillere, işte sayın valimiz gelecek açılışımıza, orada da söyleyebiliriz. Buradan da kamuoyuna onunla ilgili birkaç cümle söylersen çok memnun olurum. Hayvan yasasıyla ilgili beklediğinizi, özellikle bir aktivist olarak beklediğini. Sonra bir soru daha var, ondan sonra kapatalım programı.
Tamam. Başkanım, yasa için inşallah sesimizi duyurmamıza vesile olursunuz.
Evet.
Hani bunlar kesin değil ama şu an bizim hayvanseverler olarak duyduklarımızı söylüyorum.
Evet. Taslaklardan okuduğunuz.
En çok rahatsız olduklarımızdan biri.
Evet.
Öncelikle pitbulllar.
Evet.
Biz bu hayvanların hapsedilmesini istemiyoruz. Çünkü neden?
Aa, niye?
Çünkü bunu hani bir pitbull saldırgansa tamam.
Tamam.
Hani saldırgansa barınağa alınsın ama ömür boyu bu hayvanın takibi yapılsın.
Evet. Ama Seda, şimdi ben hayvan severim ama pitbull'u görünce de korkuyorum.
Başkanım siz korkuyorsunuz ama net konuşacağım.
Evet.
Siz korkuyorsunuz diye o bir ömür boyu bir zincire bağlı yaşayamayacak. Hani bunu hak etmiyor ki.
Ama pek haklısın olabilir de bir ortak çözüm mesela böyle barınaklarda ortak bir alan olamaz mı? Ya da gerçekten ürpertici bir hayvan onlar. Hani ben buradan da kamuoyunun sesi de olmak isterim. Tabii haklısınız, zincire bağlanmadan taraf değilim de bunun ortak bir noktası yok mu?
Şöyle anlatayım başkanım. Pitbull, evet, bunlar nasıl eğitirsen o şekilde.
O şekilde yani her insan gibi onlar da öyle, evet.
Evet, aynen insan gibi. Bunların böyle kucağına alıp seveceğin tipleri de var.
Evet.
İnsan gördüm parçalayacak tipleri de.
Evet.
Hani köpekten önce ceza verilmesi gereken onu yetiştiren.
Evet.
Hani cezayı köpeğe değil önce sahibe kessinler.
Tamam. Sahibi. Evet, tamam. Tamam.
Madem bu hayvanlar tehlikeli o zaman üretimin önüne geçsinler, toplamaya çalışmasınlar, üretimin önüne geçsinler.
Evet. Üretimde geçmek lazım. Doğru söylüyorsun. Evet. Anladım. Üretimde anladım şimdi. Evet. Peki devam edelim.
Bunun dışında şöyle bir şey varmış. Hastaneler, parklar, okullar ve çevresinde köpek salımı yapılmayacak diye bir duyum aldık yeni yasaya göre.
Evet. Evet.
Bu duyum, ben belediyede çalışıyorum ama ben buna kesinlikle çok karşıyım.
Evet.
Bizim hayvanlarımızın daha çok dağ başına atılmasına sebep olacak. Şehrin içinde okul, hastane, cami olmayan neresi var? Park olmayan neresi var?
Her aynen öyle. Tamam.
Tamam, bunları dağ başlarına attırdınız. Kaç belediye bu köpeklerin peşine düşecek de onların yiyeceği yemeği götürecek?
Biz bakıyoruz.
Biz bakıyoruz, biz bakıyoruz ama bunu kaç tanesi yapacak?
<laughs> İnşallah tabii bütün vicdanlı.
Bunu da istemiyoruz.
Evet.
Bunun dışında bir konu daha vardı. Şimdi hatırlamaya çalışıyorum.
Evet. Gelmedi. O zaman şöyle hatırlarsan şey yapayım. Peki Seda, arkadaşların senin telefonu ne diye kaydediyorlar? Hiç baktın mı? <laughs> Buna şey...
Bir ara bir program vardı. Ben o programı indirip baktım.
Siyah, ne? Ciğer herhalde böyle.
İsmini ben hiç hatırlamıyorum.
Evet.
Köpek Seda, Köh Seda, Hayvan Seda, Haysev Seda.
Evet.
Yani Seda olarak kaydeden <laughs> neredeyse hiç yok.
Panter Seda diye de gördüydüm ben. <laughs> Evet, o şekilde. Valla Seda, ayaklarına sağlık. Güzel bir program oldu. Hem güldürdün hem ağladık. Teşekkür ediyorum. Ben her programın sonunda bir kitap hediye etmeye çalışıyorum. Ben senin kalbinin ne kadar temiz olduğunu bildiğim için ben Hakan Mengüç'ün Kalbin Temizse Hikayen Mutlu Biter kitabını hediye etmek istiyorum. Okuduğum bir kitap. Hatta şurada birkaç cümle de var. Onu da söyleyeyim. Onu sonra sana hediye edeyim. Bir insanı nasıl tanıyacağını biliyor musunuz? Ne okuduğuna bakın, ne seyrettiğine bakın. Duvarlarına ne astığına, raflarına ne koyduğuna, nasıl konuştuğuna, nasıl dinlendiğine bakın. Yapmanız gereken tek şey bakmaktır. Bunlar size onun ruhunun nerede olduğunu ve neyle beslendiğini size belirtecektir. Senin kalbin temizdir kardeşim. Temiz olduğun için bu can dostlarımıza, sokak hayvanlarına senin gibi bir işte ne diyelim panter abla, <laughs> işte Köh Seda, Hayvan Seda demek istemiyorum, öyle yazıyorlar ama inşallah nice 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 yıllar beraber çalışmak dileğiyle. Emeğine yüreğine sağlık. Bu kitabı lütfen buyurup okursan sevinirim.
Okurum başkanım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben de hayvanseverler ve sokak hayvanları adına size çok teşekkür ederim. Duyarsız kalmadığınız için.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyenlerim, yine bir programımızın sonuna geldik. Eğer programımıza konuk olmak isterseniz cep numaram 532 462 98 35. Özel Kalem Müdürlüğümüzden, bantta yazan WhatsApp ihbar hattımızdan konuk olabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu izledikten sonra abone ol bölümünden de takip ederseniz memnun kalırız. Sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sürçülisan ettiysek affola.